Var mı başka?
Dayıoğlu, balıklar doğal. Ne düşünüyorsunuz? Evet Memiş Bey, yorumlarını alayım.
Rızkımızı aldık. Balığı yiyeceğiz. Daha hak ettik bunu.
Tamamdır.
Av neydi ya?
Burası neresi dayıoğlu?
Burası HEMŞİN Kantarlı.
HEMŞİN Kantarlı.
Evet.
Evet, derenin kenarında. Gördüğünüz gibi dere, doğal bir ortam. Evet, balıklarımızla beraber şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Yani şu an iyidiler. Biraz pişecek böyle öyle edeceğim mesela.